Uzman Coin'den herkese merhaba, ben Simay Ergin. Tarih on dört Mayıs Çarşamba. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verileri beklentilerin altında geldi. Yıllık enflasyon yüzde iki nokta üç olarak açıklandı, beklenti ise yüzde iki nokta dörttü. Olumlu verilerin ardından Fed'in bu yıl iki faiz indirimi yapacağına dair tahminler korundu. Ayrıca Bitcoin ve Ethereum başta olmak üzere kripto paralarda yukarı yönlü hareket görüldü. Bitcoin yüz beş bin dolara yaklaşırken Ethereum ise yaklaşık üç ay sonra ilk kez iki bin yedi yüz doların üzerine çıktı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump kripto paralardan bir kez daha söz etti. Trump bugün basına yaptığı açıklamada "Büyük bir kripto tutkunuyum" dedi. Trump dün enflasyon verileri sonrası ise piyasalar daha fazla yükselecek ifadelerini kullandı. Başkan Powell da faiz indirmeye çağırdı ve şöyle konuştu: Fed faiz oranlarını indirmelidir. Geç kalan Powell'ın derdine, Amerika tam bir atılıma hazırken bu haksızlık değil mi? Londra merkezli varlık yönetim şirketi Abraxas Capital yaklaşık beş yüz milyon dolarlık Ethereum satın aldı. Şirketin bu alımı birkaç gün gibi kısa bir sürede yapması ise dikkat çekti. Toplamda dört yüz seksen milyon dolar ödeyen Abraxas Capital karşılığında iki yüz on bir bin otuz E T H elde etti. E T H'deki fiyat artışı ise değerlerini şimdiden beş yüz altmış milyon dolara taşıdı. Kripto paralar için kritik bir kurum olan A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C'nin yeni başkanı Paul Atkins kolları sıvadı. Atkins, kripto sektörünü destekleyecek düzenlemeleri hayata geçirmek için ilk adımları atıyor. Başkan, eski sert uygulamalardan uzaklaşma sözü verdi. S E C'nin kendi yönetiminde üç alana odaklanacağını söyleyen Atkins, bunların token ihraçları, saklama ve alım-satım işlemleri olduğunu söyledi. Strateji gibi bir Bitcoin hazinesi şirketi olmayı hedefleyen Twenty One, dört bin sekiz yüz on iki B T C satın aldığını açıkladı. Tether aracılığıyla yapılan bu satın alım için toplamda dört yüz elli sekiz milyon dolar ödendi. Satın alımın maliyet ortalaması ise Bitcoin başına doksan beş bin üç yüz dolar oldu. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.